Evet beyler, merhabalar. Şimdi biz tekrar Survivalcraft iki oynuyoruz. Evet beyler, önceki videoda yemek bulduk ve dağa çıktık ama boşuna. Ama yine de videoya devam ediyoruz. Seviye kaçtık? Aha, on bir olacağız yakında. Neyse tamam beyler. Catonlar büyümemiş. Neyse. Aşağılarda birileri var mı? Var. Doğru, o kurt zaten gelmişti buraya. Uyuyalım. Uyuma zamanı geldi çünkü. Tamam böyle uyandım. Şimdi diğer dağa gidiyorum. Evet. Diğer dağda inşallah bir şey vardır. Ee, bakalım merdiven. Tamam. İyi. Eksik yok. Lan bak yine kurcalamışlar ya. Yine kurcalıyorlar. Oğlum <laughs> uzatmışlar teknemi ya yine. Her teknemi de kurcalayıp duruyorlar. Oha! Tekne tarafından can gitti. Şaka gibi. Neyse. Uf. Biz yüzelim verir. Tekneyle şu dağa gidiyorum. kırk iki. Evet böyle otuz yirmi ya da yirmi dakika sürsün. Bugünlük yeter ondan sonra. Ha mesela kurt avlayalım lan biz. Evet. Uzun süre kurtlarla savaşmadık o yüzden. Hele bizim derimiz azıcıktı en azından. Gelin lan buraya. İti verenler. Size şimdi vuracağım. Heh. Öldü bir tane. Sıra sende şimdi. Zaten tekneme vuracaksın ki sadece. Tekneme vuruyorsun sen sadece it. Heh. Sen bu eşyaları ver. Sen de bir seviyeni ver bana. Heh. Her şeyi topladım. Ha bakın ya. Gece oluyor anında. Hem de yarı çöl, yarı buz. Ne kadar saçma bir şey. Harbiden bana saçma geldi. Bana çok saçma geldi. Yüzelim daha. Yani devam. Ben daha o dağa çıkmak istemiyorum. Daha, o dağa çıkmadım. Evet zaten çıkınca daha işimiz bitecek. Dağdaki işimiz bitecek. Tamam. Oha! Bakıra. Bakır orada beyler. Bakır var. Yani bu sular, bu sular ne böyle ya? Bu nasıl bir su Allah aşkına? Bu ne biçim su ya? Böyle su mu olur ya? Oha, yürüyebiliyor. Teknem ileri gitti lan. Beleş bakır aldım. Oğlum üç bize yeter abi lan. Çok fazla toplattı. İyi tamam, buradan başlıyoruz. Şuraya ettim parkı. Tamam. Şimdi merdivenle yukarı çıkamam lazım.
Evet. Şimdi lan. Koy. Sonra bunu koy. Sonra bunu koy. Koy. Lan ben ne yapıyorum öyle ya? Heh. Tamam. Sana, seni alalım. Oh. Tamamdır böyle. Böyle yapalım. Heh. Aa, hıyanı gördüm. Ben ben uzun süre hıyanı öldürmedim. Aha, ayı da öldürmek istiyorum. Bir dakika. Hayır, saat hızlıca gece oluyor. Ne kadar salak bir şeyler. Durun beyler, o ayı, iki ayı var. İki ayıyı da öldüreceğim. O dağa çıkacağım zaten daha sonra bence. Hatta ayı öldürmeyelim ya. Gerek yok. Heh, bu dağlardan birinde belki bir şey vardır. Evet ama ilk önce şuraya, yukarıya bakalım. Bence yukarıda şey var. O çakıllı seviye full çıkaran eşya vardır. Kesin. Bakın ya, donuyoruz. Şu an şaka gibi. Ha, buzullu yer zaten burası. Buzul. Tamam ya. Çabucak yorulma. Tamam. Felbit dolduk. Hadi bakalım. <gasps> Ben üstüme bir şey giymemişim. Hayır. Ben niye Ben niye üstüme hiçbir şey giyemiyorum ya? Bir şaka gibi o zaman aşağı iniyor. Of. Bir de üstümüze giyemedik şaka gibi. Unutmayı da başardık konuda. O lanet şeyi unutmaya başardık. Lan o ne böyle aralık. Blok aralıklı. Hatta o yere gitmeyeceğim. Daha gitmiyoruz beyler bence. Daha gitmeyelim. Şimdi hastalanacağız ya. Öleceğiz. Donuyoruz. Ha, çözülmeye başladı. Sonunda. Güzel, hapşurmayalım. Hapşurursak bizi yüksekten atar. Tamam, böyle atmaz. Keşke ayı öldürsek ama ayılar epey aşağıda diye hayır. Öldüremeyeceğiz mecbur. Tamam. İnşallah ölmeyiz. Ha bak. Yine soğuk hissediyorsun diyor. Ha sonunda. Donmaktan kurtulduk, az kalsın hapşuruyorduk. Hızlıca hapşuracağım. Şöyle yapalım. Hoppa. Hop. Ve bakın. Bakın ne kadar basit indim. Öf. Bir eğlence yok ya. Bir macera yok burada. Islaklığımız yok değil mi? Ha yok. Şu an eve gidelim. Şu an eve gidiyoruz. Böyle yapacak bir şey yok. Burada bir eğlence var sanmıştım ama yok. He.
Beyler ben bunu bilmiyordum. Bunu kapattım. Şimdi kasmayacak oyun. Demek ki oyun bundan kasıyor. Tamam. Hızlıca eve varalım. Beyler bu yerden acil taşınmam gerekiyor ya. Evet. Mecbur yapmam lazım. Of. Aklıma hiçbir fikir gelmiyor. Heh, donduk. Hadi bakalım öldük. Donduk beyler, yamal gibi donacağız. Şimdi de donuyoruz. Biz daha neredeyiz ya, kim bilir. Ay ağzını sıçayım ben böyle ya. O zaman tekrar bunu ayarlayacağız hızlıca. Tamam. Ee, ha, evim orada. Lan. Lan ben nereye gidiyorum ya? Şş, saftirik gibi yerlere gidiyorum. Ha, donacağız beyler üstüne. Aha. Lan ben hiç ıslanmıyorum. Çok müthiş ya. Demek ki şu e, ha bu tekli bizi koruyor lan ıslak. Islaklıktan bizi koruyor vallahi. Lan. Ağzına sıçayım ya. Senin ağzına sıçayım tekne. Ha şey senin suçun. Orman herif her, her türlü beni ıslatmıyor gibi. Her gün. Ee, acil eve gidelim. Hızlıca yeni ev yapıp oraya taşınalım ya. Çünkü orada en fazla mob doğuyor. Bunu da kapatabiliriz artık. otuz iki blokluk. Ha bakın tam zamanında gece oldu. Yani tam zamanında geldim anlamına geliyor. Yani üstüne de hala ferbitiz ya. Şu anda donacağız yine. Donma bodiyatına düşmüş. Donmalık bodiyatta şu an. Heh. Üşümeyelim abi. Heh, bodiyat arttı. Eve giriyorum. Heh. İyi, sonunda kaçtım. İyi, şimdi cottonlarımı alalım. Cottonları alıyoruz. Bunu yersek oftenleyecek yine. Kesinlikle. Ondan sonra kusacağız. Mal gibi. Şunu alalım. Oğlum bakın ya, şansım çok iyi haber beyler. Ne kadar güzel çıkıyor ya. Harbiden iyi çıkıyor. Yani şansım çok iyi. Şunu oraya at. Ondan sonra bunu, bunu kır buraya koy. Tamam. İyi, şimdi Catton alma zamanı. Bunları da dik. Heh. Şurada daha devam. Şurayı koy. Oh. Yoruldum ya beyler, çok iyi eğlendim. Diğer diğer güne geçtiğimiz anda ev yapacağız. Yeni evimiz olacak. Buz, buzul yerde ama mecbur. Yani biz burada durmayalım artık.
Evimizi nereye kuracağımızı da bilmiyorum ama. O işte sıkıntı. Hala bir tane varmış. Nereye koyalım ya? En fazla nereye koyacağız? Üf, hiç kimse yok ki. Ama aklıma bir fikir geldi derken. E, buzul araziye kadar yol yaparız, orada hızlıca mob öldürürüz. Mantıklı beyler, mantıklı. Ha, üstüne de donuyoruz. Ha, açlıktan ölüyormuşuz lan. Ben bunu düşünmemişim. Evet, şimdi John Post. John Post yerine koy. Bu da John Post olmuş artık. Bunu da koyacağım. Şey, iki deri daha arttırıldı. Ya onları mal gibi oraya koymuşumdur ki. Beyler ben bir daha sandık. Buraya bir daha hiçbir şey koymayacağım. Uzaklık yere koydum adeta. <laughs> Çok uzağa koydum. Aha, çok arttırmışız. Bir de captonlarım da fazla. Tamam. Kimse doğmadı mı daha? Ya. Saçma. Artık çok saçma. İnşallah captonlar anında büyür. Fazla yabani olmadan. Tamam. Kaç tane kurt var? Bir tane. Yine. Of. Hiç eğlence yok artık burada. Hiç. Hiç kalmamış. Ama aklıma bence bir fikir geldi. Burada çok kurt oluyor mu? Evet. Burada çok kurt olsun bence. O zaman ulan burası açık zaten. O zaman aklıma şöyle bir fikir geldi. Heh, kurtlar da buradan geçer. Ondan sonra ağızları sıçılır. Zaten zaten ben buraya kırmadığımdan da buraya gelemiyor yani. Evet. Şimdi de gelecekler artık. Bakın ya şu kurt uyuyormuş. Lan uyumuyor. Tamam, uyuyalım o zaman şimdi. Hadi bakalım. Lan beyler yirmi saniye uyandım, ne kadar saçma. Lan hala kimse yok mu ya? Beyler artık buna da saçma diyorum. Bir de hiç kimse yok. Olmadığından hiçbir şey gelemiyor buraya. Ya sadece bir tane geliyor. Beyler ya. Buraya hiç kurt doğmuyor bu arada artık. Eskiden doğarlardı. Full. Sonra da hiç. Yemek de yok. Sıçarız o zaman, biz sıçtık. Oh, yeni ev yapma zamanı. Şey, odunun hepsini alacağım ve odun kazacağız. Odun kazdığım anda ev yapabiliriz. Şey, ha, alet bölümü orada. Alet bölümü yerdeki baltaları da alalım. Heh, buradalar. Bunun hepsini alacağım. Zaten bu kırılmış ki. Ne işe yarar?
Heh, hepsini önüme aldım. Şimdi kazmaya gidiyoruz. Odun kazacağız. Kazarsak ev yapma ihtimalimiz artacak. Hatta şunu alalım. Koyalım buraya. Onun hepsi büyüdü be. O, hiç yabani fidan olmadan büyümüş. Yok. Güzel olmuş o zaman burası. Harbi ya. Oha, artık ekmek yapmamız az kaldı. Böyle burası doluyor. Hatta tam. Buğday farmı bu kadarlık yeter. İyi lan, yedi tane buğday. İyi ekmek yapacağız, az kaldı. Ekmek farmı da yapabiliriz. Ondan sonra açlık sıkıntımız çözüldü. Yani hiç. Yani her türlü çözüldü. Yani her gün çözüldü. Şimdi bu catonları alacağım. Yani bu catonları fazla yer kaplattırmayacağım. Yani buğdayları. Yoksa üf, üşüme ihtimalimiz artar. O yüzden. Odun kasacağım. Niye diyorsanız çünkü ben odundan yapacağım evi aslında. Onun için. Hem de üşümemek için. Hatta üşerim, üşüyerim ya. Ne gerek var? Zaten üşümek de. Lan düşeceğim sandım. Oha, donmamaya başladım. Üstüne de donmuyoruz daha. Ulan donmaya başladım. Donmaya. Aha derken ılık bodyattaymış. Bodyat şu an ılık tamam. Şimdi de hala ılık. Çok güzel. Hızlıca o araziye kaçıyorum böyle. Lan donmaya başlayacağız. Donmamız az kaldı. Lan. Hem de ben ne arada yorulacağım ya. Oha, bu kadar hızlı mı yoruluyoruz demek. Lan hem de tek atışta gece oldu. Yok. Yok ya, biz yemek bulamıyoruz bile artık. Kuş var ya, onları avlamak da çok imkan yok. İmkansız bir şey. Avlamak. Şey bu, bu şeyleri alalım. Heh, fidan dikelim. Al işte. Beyler bu ne ya şimdi? Buraya şimdi fidan dikemeyeceğim ya. Envanteri taşmış artık. O zaman bunu koy. En azından ısınırız ya. Evet, hem de envanteri boşaltmış oluruz. Ne bu ya? Al işte buraya da ya, buraya kadar ya. Heh. Her kamp ateşleri kullan ya. İşe yaramaz ki. Heh. Tamam. Kullandığıma göre artık envanteri boşalttık. En azından yedekli ısındık. Evet. Şu baltayı kırdık zaten. Hı, kırıldı.
Bunu da kırıyoruz. Evet, odun kırma zamanı da çünkü. Siz alalım. Lan envanter taşıyor. Odunları fazlaymış lan ama yetmez. Ben çünkü daha büyük alanlık ev yapacağım o yüzden. Daha büyük alanlık yapacağım evimi. Evet, artık o lanet taşlı ve madende yaşamayacağız. Evet, zaten oradan bıkmıştım. Artık yani bu sefer. Tamam. Bunun her ağacı kazmışım adeta. O zaman fidana dönüştürelim. Heh. Mesela orada crafting varmış. Heh, şuradan dönüştürebiliyoruz en azından. Tamam. Oğlum son bir baltam kaldı. Çok saçma. Harbiden saçma yani. Üf. Keşke alabilsem şu uzaktakini ama alabilirim bence. Oha, al alabiliyormuşum abi. O kadar saçma. Tamam beyler. Zaten bugünlük yetecek bu video zaten. Video daha çekeceğiz. Çekeceğiz. Ondan sonra yeter. Güzel. Ama düştü. Şapşalca düştü. Keşke düşmese. Ama bak yine düştü. Tüh, ben buna da saçma diyorum. Seni de aldım. Seni de aldım. Ama bakın ye yeşil balığı öldürebilsem işte. O kaçıyor. Mal gibi kaçıyor bunu. Ah, kırıldı tam zamanında abi. Aferin sana. Mal gibi kırıldı. Of, kaçmış tek atışta, yok artık. Her gün bunlar da yok olup ka- kayboluyor diye geliyor bana da. Mal gibi şeyler yapıyorlar. Öf. Niye her gün bunlar kayboluyor? Bıktım bunlardan beyler artık yani, canımdan bezdim. Şunu da al. Tamam. İyi, yeter bence. Yeterli beyler. Abarttık artık. Vallahi abarttık. İyi. Lan açlıktan öleceğim. Ha doğru, yemeğim vardı. Hakikaten often demiyor zaten. Bir yersem often diyecek. Mal gibi. Şunu da oraya koy. Şimdi eve koy. Ulan be, ne gece oluyor üstüne de bu. Neyse tamam beyler, devam ederiz.